Oldu he?
Kim o?
Sergen.
Sergen Yalçın canlı yayında.
Hadi Sergen.
Ahmet Hoca'ya bak. Sergen Ahmet Hoca'ya bak. Kalk baba.
Formayı giydi.
Baba.
Benim canım yok.
Allah
Nasıl? İlk hangi kağıda temas ederse.
Aynen. Bu sene o sene mi?
40 yılın ardından Trabzonspor şampiyon mu olacak?
Bu sene
Şampiyonluk kolay değil diyor. Çok düşünüyor hayvancağız.
Hayır dur.
Hadi.
Bir dakika.
Beşiktaş'a temas var.
Temas etti.
Yok.
Beşiktaş.
Etmedi mi?
Gidiyor, ileri gidiyor.
Etti evet. Beşiktaş'a temas etti. Oldu, evet.
Bak.
Abdülkerim Durmaz. Hocam hareketin güzel.
Gördün mü?
Burada ya.
Şimdi Ahmet
Peki ben niye bu haldeyim? Ben de Falcao'dan kurtulduğumuz için lokma döktürdüm. Buyurun.
Temel fırına gitmiş. Fırıncıya demiş ki, ha buradan bana demiş 99 tane ekmek ver demiş. Fırıncı da demiş ki, ne yapacaksın 99 tane ekmeği? Yiyeceğim demiş. O zaman demiş, düz olsun demiş, 100 vereyim demiş. Ulan 100'ü nasıl yiyeceğim demiş.
Bu kadar mı?
Bak
Oğlum anlamadınız mı? Kameramanlar güldü, siz gülmediniz ya.
Rasim enteresan bir şekilde.
Domates. Hadi domates. Fenerli kardeşlerim kusura bakmasın. Bugünkü maçtan sonra Züğürt Ağa filmi aklıma geldi.
Hiç uzaylı gördüm. Koca kafalı, bacakları kısacık, kolları çok uzun. Maymun tipinde bir canlı geliyor. Ben diyor uzaydan geldim. Burası dünya değil mi diyor. Ama hep adamın yanında böyle. Çok affedersin diyor. Sizler nasıl ürüyorsunuz? Ben sende üreme organı, tenasül uzvu görmedim diyor.
Hayda. Allah. Ya bu kameraman niye gülüyor
işte?
Nasıl ya? Ne ya? Hocam deminden beri.
Aa! Şimdi deminden beri şey diyor. Bir motor bulamadık. Bir motor bulamadık bu sene. Bir motor. Kullan, devam et kardeşim.
İşte.
Şu motor.
İşte.
Şu motor. Beşiktaş'ı kurtardı. Döndür.
Bu bak. Hop hop. Ya bu ne? Kameraya çarpıyor oğlum. Oğlum yapmayın lan.
Canlı yayında motor. Bakın.
Ben bu arada özür diliyorum. Özür diliyorum herkesten.
Pereira devrimcidir. Yaz buraya.
Yaz.
Devrimcidir.
Pereira bir devrimcidir.
Türk futboluna devrim açmıştır.
Pereira devrimcidir.
He, aynen öyle. Tamam. Türk futboluna devrim getirecek.
Devrimci.
Rasim'cim bir çelik şarkısıydı bu, bilirsin sen bunu. Ateşteyim, ateşte, ateşte, aklım düştü bir kıza işte. Hayır mı şer mi bilmem ama Ateşteyim ben ateşte. Bak.
O ne ya?
Ama evet, Rasim Ozan geldi
Yapmayın. Aa,
Hokkabaz gibi geldin Rasim.
nihayet. Hoş geldin Rasim.
Bu ne? O ne oğlum?
Bugün itibariyle maalesef bunu itiraf etmek zorundayız.
He.
Galatasaray lige havluyu atmıştır. Galatasaray bornozuyla geldim ve bu havluyu atıyorum. Bornoz atıyorum artık. Yaşadığımız travmayı bornoz atarak aşabiliriz. Buyur.
O derece ümidi kestin yani.
Galatasaray bu sene artık şampiyon şampiyon değildir. Göster. Bitmiştir.